Kitabımızın adı Kendi Bildiğin Gibi Resim Yap. İlayda resim yapmayı çok seviyordu. Renkleri birbirleriyle karıştırıp yeni renkler elde etmek çok eğlenceliydi. Resimlerinde mutlaka çiçekler, kelebekler, sevimli hayvancıklar oluyordu. Öğretmen o gün bir müjde verdi. beş yaş grubundaki çocukların katılacağı bir resim yarışması düzenlenmişti. İsteyen çocuklar bu yarışmaya katılabilecekti. İlayda buna çok sevindi. Hemen resim yapmak için hazırlandı. Öğretmeninin onları daha önce götürdüğü resim sergisini hatırladı. Orada gördüğü tablolar gibi resimler yapmayı düşünüyordu. İlayda birkaç resim yaptı ama resimler bir türlü istediği gibi olmuyordu. Öğretmeni durumun farkındaydı. İlayda, acele etme, daha zamanımız var, dedi. Bunun üzerine İlayda gün boyunca güzel resimleri nasıl yapabileceğini düşündü. Ertesi sabah öğretmenin yanına gidip sordu. Öğretmenim, gittiğimiz sergide meyve dolu bir tabak resmi vardı. Tabağın şeklini hatırlıyor musunuz? Öğretmeni İlayda'nın sorununu anlamıştı. Ona sordu. Niçin bunu hatırlamaya çalışıyorsun İlaydacığım? Aynısını yapmaya çalışıyorum. Çünkü o çok güzeldi. İyi ama aynısını yapıp sonra da bu benim resmim diye düşünebilir misin? Nasıl yani öğretmenim? Aynısını yapsam güzel olmaz mı? Kendi düşüncelerinin resmini kendi bildiğin gibi yapman en güzel olanıdır, dedi öğretmeni. İlayda öğretmenin ne demek istediğini anlamıştı. Birden içinin rahatladığını hissetti. Resim sehpasının önüne geçti. Artık kendisine eskisinden daha çok güveniyordu. Uzunca bir süre içinden geldiği gibi resimler yaptı. Sonunda bir resmi seçerek öğretmenine uzattı. Ben bu resimle yarışmaya katılmak istiyorum öğretmenim, dedi. Bu çiçeklerle dolu çok güzel bir orman resmiydi. Aradan birkaç hafta geçmişti. Bir gün anaokuluna gittiğinde öğretmeni İlayda'nın yanağına bir öpücük kondurdu. Kutlarım İlaydacığım, resmin yarışmada ödül kazandı. İlayda önce inanamadı. Öğretmenine bir kez daha sordu. Doğru olduğunu öğrenince arkadaşlarının yanına koştu. Sevincini onlarla paylaştı.